Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Wolfteam'ı tam ekrana nasıl ölçeklendiririz onu göstereceğim. Öncelikle şu bilgiyi vereyim. Wolfteam'ı tam ekrana ya da diğer oyunları tam ekran yapabilmeniz için ekran kartınızın güncel olması lazım. E, ekran kartınızın güncel olduğunu nasıl bakarsınız diye şey yaparsanız da sağ tıkladığınızda grafik özellikleri ve grafik seçeneklerinin gelmesi lazım. Eğer gelmiyorsa bilin ki e, ekran kartınızın kurulu değildir driver'ı. Onu kurun, yoksa olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. Öncelikle bilgisayarı sağ özelliklere giriyoruz. Ee, buradan yok pardon arkadaşlar, ee, sağ tıklayıp ekran çözünürlüğüne giriyoruz. Buradan e, bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz önerilir diyor. Bunu e, öyle değil de bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz yapıyoruz ve uygula deyip değişiklikleri koru ve tamam diyoruz. Bayağı bir değişik oldu şu anda bilgisayar. Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapacağız? Bilgisayara gelip sağ tık özellikler. Buradan ee, dur. Ee, tekrar ekran çözünürlüğü. Buradan gelişmiş ayarlar diyoruz. Gelişmiş ayarlara girdiğimizde arkadaşlar bak, e, ikinci bilgide e, ekran e, driver'ınız zaten güncel olmadığında Intel R Graphic Media Accelerator Driver for Mobile diyor. Burada bu seçenek olmaz. Bu seçeneğin olması için dediğim gibi ekran kartınızın driver'ını güncellemeniz gerekiyor. Buraya giriyoruz. Açılsın. Bekleyelim. Biraz uzun sürebilir. Bu arada bilgisayarımdan acayip sesler geliyordur kesin. Videoda. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde böyle bir ekran çıkıyor. Ee, gerçi ben zaten Intel'in şeyini, e, Intel'i anlatıyorum. Başka şeyleri bilmiyorum. Benim e, ekran kartım Intel olduğu için. Buradan arkadaşlar ekrandan genel ayarlar. Ee, burada ekran çözünürlük, renk derinliği, yenileme hızı, döndürme, ölçeklendirme diyor. Burada ölçeklendirme en boy oranı değil, tam ekran ölçeklendir diyoruz. Uygula diyoruz.
Gördüğünüz üzere tam ekran oldu bilgisayar. Ayarları koruyacağız. Evet, tamam. Tamam diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Bunlarla işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar buradan bin yirmi dört yedi yüz altmış sekizi tekrar eski haline döndürüyoruz ve uygula diyoruz. Basamadım. Evet. Değişiklikleri koru. Tamam. Evet. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra oyunlarınızı tam ekran bir tam ekran halinde oynayabilirsiniz. Eğer kasmazsa Wolfteam'i bir göstereyim. Tabii kasmazsa.